Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, silah oyunu oynayacak bir tane internetsiz. Ya indirmenizi tavsiye ederim. Çok iyi, hem de internetsiz. Hemen adını falan siz de bakın. Bu oyun. Tamam, girelim. Siz de görün istedim. Başlayalım. Ben onda bayağı geliştim bu oyunda. Şimdi bu yere oynayalım. İlerle lan, ilerle lan, ilerle. Arkadaşlar, bu oyunda kendi kendine vuruyor. Böyle.
Overkill.
Peki anlamadım.
Overkill.
Nasıl? Lan, nasıl? Nerede lan?
Overkill. Overkill.
En iyisi bu pompalı.
Overkill. Overkill.
Bebe
Overkill.
şöyle alayım. Nerede lan?
Overkill.
Kendi kendine vurması biraz sıkıntı. Arada ben ne?
Overkill.
Pepe E. Arkadaşlar, en sevmediğiniz günü yazsanıza.
Overkill.
Benim en sevmediğim gün pazar.
Overkill.
Bugün yani. Çünkü
Overkill.
okullar açılıyor. Ben bunu öldüreyim. Pepe E.
Overkill. Overkill.
Üf. Mükemmeldi ya. Oo, güzeldi ya. Arkadaşlar. Yokmuş lan. Hadi pompalı. Hadi pompa. Ya bizi kaçmayız abi onlar ya. Evet ya. Hadi pompa ya. Sınırsız. Hiçbir şey gelmiyor. Ay, yanlış yere gidiyorum.
Oğlum burada ne var ya? Neyse boşver. Her şey. Hadi bakalım. Oh my god. Kesinlikle çok sessiz. Ay. Çok sessiz ha. Seksi ne alaka? Ha şimdi. Sen mi oynasam? Hadi gelin biraz da burada yeteneklerimi göstereyim. Her şeyi size tamamen bir anlatayım arkadaşlar. Ee, başla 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 başla. En iyi şey benim için benim için tüfek. Çünkü çok iyi vuruyor. Burada e, şu en üstteki yere basınca e, tablo açılıyor. Şey. Tamam şimdi arkadaşlar. Burada daha kolay oluyor tamam. Çünkü orada çiçek ölüyordunuz o yüzden. Pardon. Pepe üstüne gösteriyorum ben öyle. E, e. Üf adamsın. Şimdi başladık abi. Hop hop. Ay, bu arada arkadaşlar ölünce şeyiniz gitmiyor. Haberiniz olsun. Ben ilk başta gidiyor diye çok korkmuştum. Ay abi senin yapacağın bir şey. Kim ya? Oho ne yaptım? Ananı tövbe estağfurullah. Bir kese ölürüm ya. Hemen öyle harcamak gerekmiyor. Tabii beklediğim şey. Birinci. Allah Allah belanı. Ben... Ne oldu lan? Vurmadı. Ben mi malım yoksa? Pepe üstüne gidiyoruz ne ne? Ama <laughs> billurundan vurdum arkadaşlar. Adamın. Ah! Lan illa senin taktiğini kullanmam lazım. Lan neredesiniz lan?
Seksi adam. Senin gibi seksi adam.
Kill.
Kaç kişi öldürmüşüz? on bir. Bu bize yakışmaz be abi. Arkadaşlar video açınca internetlerim düşüyor. Anlamadım. Normalde en az otuz kilo. En az otuz kilo alırım. Alırım. Kafalarına patlatırım. Bebe üstüne giderim ne? Ve bu kadar fazla ölmem. Ay en, en az bir kere ölürüm yani. En fazla bir beş kere falan ya. Oyunu çok kolay gibi gözüküyor. Ama nasıl arkadaşlar? Bir, hem kolay yanları vardı. Zor yanı çevirmek çok zor. Mesela mesela hareket yapmak istiyorsun, bir saat çevireceksin. Ben hareket yapmaya çalışıyorum anca gidiyorum. Of, zıpla. Ensesine yapıştırdım mı ölüyor zaten. Öldü lan. Size en tavsiye etmeyeceğim silah göstereyim. Zaten bu sizde otomatikmen olacak. Bu. Arkadaşlar vurmuyor ya. Vurmuyor söyleyeyim. Böyle de yiyormuş gibi oluyor da. <laughs> Göstereyim mi size? Adama yaklaşmak zorundayım. Nerede bir gelsin adama yaklaştım. Hasik o zaman. Ana. Bakın bize. Üf, dayıyormuş gibi. Bak. Vurmuyor. Hiç vurmuyor. Victory! Götüne sokma. Kendimi hiç yakıştıramadım. Kendimi hiç ama hiç yakıştıramadım. Evet. Öldürelim mi? Bu ne oynanır? Ben bunlar çok bir şey yok. Boş oynayalım. Gelin. Ya ben gitmişim ne olması? Ay Nemos. Reklam izlemek lazım da. Onu sonra hallederiz. Şimdi reklam izleyecek zamanım yok. Bebe üstüne giderim ne ne. Aç. Ödüm patladı. Aa. Şimdi çıkıyoruz biz. Bismillahirrahmanirrahim. Öl ölümünü savaş savaş öldürdüm ulan. Ay çekilin. Bana.
Hadi ya, birinizde pompa yok mu? Pompa derken pompa. Ay pompalı. Kan gitti. Pompalı tüfek. Ay kara mısın yahu? Gelin. Toplu gelin lan. Aha şimdi sizi pompalamadım lan. Pompalamadım lan. Pompalamadım mı? Ay ay lan. Lan. Lan.
Overkill. Overkill.
Ay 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 ay. Gel. Come up. Sizin geleceğiniz yok oğlum. Şey. Pepe. Mal. Hala oraya bakıyor. As. Korkmuyorum. En fazla nasıl vurabilir ki? Ana.
Overkill.
Üf erkek ya. Hop.
Overkill.
No, hareketi kes. Lan ben tek miyim?
Overkill.
Hay Allah belamı ya. Ben çekmişim. Ben de diyorum neden bu kadar ölüyor? Boş yere ölmüyormuşum. Ay yukarıda gitti. İş ayağımı yalan. He? İki kişi miydik? Lan ben tek oynadım. Ben mi malım? Yoksa ya do ne aman aman ya boş ver. Kafa yorma. Yarrak. <laughs> Yor. Ay vereceğin ödülün ağzına sıç. Artık küfür edecek şeye geldi ama arkadaşlar. Yeter ya. Vallahi bıktım senden. Çünkü çok ihtiyacım var. Buraya. Tamam, verdiği para da çok az. Çünkü ben bak bunu almak istemiyorum. Nerede? Bu da çok güzel. Evet, bir pompa çıkardım. En sevdiğim. Yala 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 Yalama, yalama. Tabii alamıyoruz. Paramız yetmiyor. Yalan dedi, yalan mı? Beni size... Ay Allah! Allah. Beni sinir etti. Ben arkadaşlar <laughs> reklam falan izlemedim. Nasıl? Tabii izlemem. Aman efendim. Ne yaptıysan sen. Yanlışlıkla. Pepe e. İstedim Pepe. Of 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 erkek ya. Bak ya. Kendini çok bir şey sanıyor. Aa, aklıyor oğlum biz.
Overkill.
Nereden çıktın lan sen? Tro. Bebe e. Üstüne gidiyorum hemen hemen.
Overkill.
Kusi
Overkill.
Hani diğer adam nerede amına? Ay böyle şeyin.
Overkill.
Ben o adamla göz göze gelmek istiyorum.
Overkill.
Belki bir şey. <laughs> Tövbe estağfurullah, şaka yaptım kanka. Yok yemin ederim. Başka adam yok ya. Ben, birileri sanki varmış gibi mouse'dan vuruyorlar ya.
Overkill.
Yemin ederim ya. Şerefsizlik yapma partisi. Has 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 has. Hasımlar.
Overkill.
Aa bak. Bizim adam mı lan bu? Lan. Kim vurdu lan? Ya yalancı. Ay böyle şey sikeyim ya.
Overkill.
Oo! Combo diyoruz he. Ne çalıyorum ne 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 ne. Ne.
Overkill.
Yok ya, anladım ben.
Overkill.
Ananın ananın. Hop.
Overkill.
Kolaydı. Yani ben varken burada ama skill almışım. Hey ben şimdi anladım. Herkes kendi için savaşıyor. Amına koyayım. Bebe üstüne giderim meme.
V P N. Bakın benim V P N'im var. Adam <laughs> şaka yaptım. Nasıl aldığımı hiç sorgulamayın. Proton V P N indirip Google'dan Roblox'u indirip oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Söylemiş. Arkadaşlar bir takım aksaklar oldu. Ee, şey olmuyor. Yani ben kapattıktan bir dakika bile geçmeden. Hadi on saniye geçti direkt açtım yani. Bebe üstüne indirin. Bakın. Ben şimdi direkt kapatacağım. Yine direkt. Bakın yine de. Ne dedim kendim de anlamadım ha. Sorgulamayın beni. Bebe üstüne takarım sizi. Ay, ben hala gidiyorum estağfurullah. Tabii tabii. Bak bak billuruna sıkacağım. Bıraksaydınız billuruna sıkacaktım ya. Gerçi o kadın değil mi? Billur billur. Ya hiç bu sinirlendim. Ee, bir takım aksaklar oldu. Lan, lan billuruna isabet etmedi ya. Ay Allah belanı. Canım benim canım. Üf, ters takla attırdım he. Otlar hatırladı. Koray geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Seni bekleyen. Şa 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 şa. Şa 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 Smith. Smith. Ay anneanne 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 anneanne. Üf erkek ya. Bebe ne koyarım ne e. Bebe ne koyarım ne. Hadi meydan amına koyayım. Kaç kaç? He yedi kill. Abi yedi kill değil la. Orada on beş kill vardı en az ya. Bebe üstüne sokarım beni. Ana, ana soktum.
Tamam. Go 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 go. Haydi. Haydi arkadaşlar. Üü, pompalı. Pompayı buldum. Yes, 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 yes arkadaşlar. Takım aksak. Arkadaşlar yemek molası. İki dakika yemek molası. Evet. Arkadaşlar devam edelim. Oh. Lan bizim bizim mi? Ne oluyor? Ha? Hadi İzmir bombi. Oğlum ben ne yaptım? Babam orada maç izlemiyor kesinlikle. Hadi. Götüme vur ne olur, götüme vur. Allah'ını seviyorsan götüme vur. Götüme vur, Allah'ını seviyorsan götüme vur. Bir vurdu Allah'a şükür. Götüme vurun. Nasıl seviyorsanız götüme vurun. Herkes niye diyor ya? Götüme vurun. Ne olur götüme vurun. Teşekkür ederim. Ay. Götüme vur. Ben seni götüme vuracağım. Bebe. Üstünü yakarım meme. E. Pardon. Allah aşkına niye giyiyor ya? Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Size bir yanından yani bir şey var da. Benim neden sesim kesildi? Ona el kol hareketi yaptığım için arkadaşlar. Kesin o küfürü söylemek istemiyorum da neyse. E, e, yirmi kişi öldürmüşüz. Oo, iyi. Bayağı sürdü lan bu video. yirmi dakika oldu. Bence bu kadar yeter ama ama bunu yapmadan bitiremem. Şaka yaptım şaka. Şaka şaka. Bebe üstüne sıçarım meme. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Görüşürüz.